Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Weston T V'de Wi-Fi nasıl bağlanır, internet bağlantısını nasıl gerçekleştirebileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Weston televizyonun kumandasını elinize alın. Kumandayı elinize aldıktan sonra menü tuşunu göreceksiniz. Bu menü tuşuna basıyorsunuz. Ayarlar kısmını açın. Weston T V'nin ayarlar kısmını açıyorsunuz. Burada ağ ve internet ayarlarını göreceksiniz. Yine kumandamızın ok tuşuna basıyorsunuz. Ağ ve internet ayarlarını gördükten sonra ağ ve internet ayarlarını kablosuz ağ seçeneklerinden ilgili Wi-Fi bulup şifreli ise Wi-Fi ağınız, bu şifreyi giriyorsunuz. Ardından bağlan seçeneğine dokunmanız gerekiyor. Yine kumandanızdaki ok butonu yardımıyla bağlan seçeneğine dokunduğunuzda Weston T V ile Wi-Fi bağlantısını, yani internet bağlantısını dakikalar içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Televizyonunuzun eğer e, kablosuz internet desteği yoksa bunu bir e, dongle alarak, e, Wi-Fi dongle diye geçiyor, internette aratıp bulabilirsiniz. Bu Wi-Fi adaptörünü, aparatını takarak televizyona Wi-Fi özelliğinde getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.